Abi bu işler böyle. Ama maalesef bizde hak helal etmeme, hep böyle bir şey olma, üstte olma mevzusu, hep böyle önde olma mevzusu, işte bir şeylere sahip olma mevzusu. Hayır kardeşim, gariban olmak çok güzel bir şey. Garibanlarla alakalı acayip hadis-i şerifler topladım. Yani gerçekten çoğumuzun belki de olan keşke gariban olaydık da böyle olmayaydık diyeceği hadis-i şerifler. Bakın şimdi. Garip, gurbette Allah yolundaki mücahit gibidir. Gariplere ikram ediniz. Çünkü kıyamette onların şefaat hakkı vardır. Umulur ki onların şefaat sebebiyle kurtulursunuz. Bak şimdi. Acayip bir şey. Bir garip, gariban, kimsesi yok. Arkasında kimse yok, destekçisi yok, seveni yok. Kimse tanımaz, kıyıda köşede. Ama onlarla alakalı bir müjde vereyim. Ee, Allah Celle Celaluhu öyle kulları vardır ki insanların yanında hiçbir itibarı yoktur. Kimse tanımaz, bilmez. Camide, kıyıda, köşede oturur. Millet der ki ne bileyim garibin teki. Ama diyor o Allah indinde öyle mertebelere sahip olur ki melekler ona kıskanır. Şimdi hadis-i şerife bakın, iyi dinleyin. Bir garip, bir gariban hastalandığı zaman sağına, soluna, önüne, arkasına bakıp da tanıdık birini görmediği vakit, yani yardım alacağı kimse yok, derdine koşacak biri yok, bir ilaç aldırmaya gönderecek biri yok, bir tas çorba pişirecek biri yok, bir bardak su getirecek biri dahi yok. Garip gariban kimsesi yok. Hani o hastayla kalkarsa kendine bir şey alırsa içer, alır yer. Diyor ki Allah Celle Celaluhu onun diyor günahlarını affeder diyor. Ne kadar acayip bir şey ya. Biz de hasta olduğumuz zaman parol, vermidon, ya çabuk su getirin, ölüyorum kardeşim ya. Allah Allah ya. Hastayız burada, çorba yok mu? Serum. Zaten meşhur. Hepimize var bu. Hemen ben bir serum yiyeyim geleyim. Sanki şey Adana kebap yiyor. Ben bir serum, serum yemeden rahatlayamıyorum. Hakikaten bizim millette bu oldu şimdi. <laughs> Tövbe estağfurullah. Serum yeme hastalığı var. Özel hastanelerde zaten bekliyor. Oh diyor hasta. Vallahi özel hastanede diyor ki mesela diyorsun ki özel hastaneye diyorsun başım ağrıyor. Hemen bir kas, kan testi yapalım. Bir M R, bir tomografi, bir ön. Abi ne oldu başım ağrıyor ya. Bir misal diyorum aferin ver gideyim. Yok sen yat serum merum getirin yoğun bakım. Abi başım ağrıyor hocam doktor gözünü seveyim. Abi yoğun bakım getirin. Ambulans. Abi ne oluyor? Mevzu ne? İşler kesat zaten diyor baba. Bağlayın serumu yapıştır. Bir çıkıyorsun beş binlik olmuşsun. Oğlum zaten beş binlik görünce daha fazla başım ağrıdı. <laughs> Ne oldu oğlum?
Özeller böyle. Allah düşürmesin amin. Amin. Yani. Garip iken ölen şehittir. Garibe yardım edene Allah Celle Celaluhu diyor ona cenneti hak ettirir. Hak eder o adam. Bir garibana yardım edeni. Arkadaşlar etrafınızda vardır. İlla ki vardır. Ama biz hep etrafımızda böyle zengin, paralı insanları görmek istediğimiz için garibanları gözümüz görmüyor. Kesmiyor yani bizi. Evet. Abi gariban var. Hak, aa, var mıymış Allah? Hiç, hiç farkında değiliz ya. Hiç. Müminin doğduğu yerin dışında garip olarak ölmesi diyor nimettir. Gariplerin dost ve yardımcısı Allah Celle Celaluhu ve Resulü Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dır. Tirmizi. Garipler çoğunlukta az olan salihlerdir. Arkadaş salih ne demek bilmiyoruz. Salih demek şu demektir arkadaşlar. Yaptığı amellerin hepsi kabul olan. Yaptığı amellerin hepsi kabul olan. Acaba bizim bir tane namazımız kabul mü ya? Bir kimse diyor. Bir kimsenin, hadis-i şerifin acayipliğine bak. Bir tarlasına diyor bir karış, bir karış geçerse, bir karış yirmi santim kaç santimse işte. Onun diyor ahirette yedi yüz tane kabul olmuş namazını alacak. yedi yüz kabul olmuş namazını ha. Düşünsene ya. Ömrün boyunca işte Allah razı olsun işte böyle şeyle artık feyizle bereketle kıldın kıldın yedi yüz taneyi buldun diyelim. O da gitti. Bak bir karış tarlasına geçerse. Aman ya Rabbi. Ne dedik? Garipler çoğunlukla az olan salihlerdir. Bunları sevmeyen sevenden çoktur. Bak sevmeyen sevenden çoktur. Ne dedik az önce? Kimse tanımaz, kimse bilmez. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki büyüklenmeyen, gününü Allah'ı anmakla geçiren, Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu işleri yapan, günahta ısrar etmeyip istiğfar eden, aç doyuran, garibini koruyan, küçüğüne merhamet, büyüğüne saygı gösterenlerin namazını kabul ederim. Bak namazın kabul sebepleri hangisini yapıyoruz? Hı. Namaz kılıyoruz hepimiz. Hepimiz tabii on numara adamız. Evliyayız hepimiz. Şunlardan hangisini yapıyoruz? Büyüklenmeyeceksin, Allah'ı zikredeceksin, günahta ısrar etmeyeceksin, tövbe edeceksin, aç doyuracaksın, gariban sevindireceksin, küçüğüne merhamet, büyüğüne sevgi göster ki diyor namazını kabul edeyim.
Başta ben gittim zaten. Direkt iptal. Gitti bizim bütün <laughs> namazlar gitti yani. Sıfırım ben şu anda, sıfır. Ya. Böyle bir kimsenin istediklerini veririm. Dua ederlerse dualarını kabul ederim. Bu adamlar ne dua ederse etsin kabuldür. İstediği her dua etsin. Ama haram hariç. Böyle dua eden manyaklar da var. Bizim İsmi Azam duasını biliyorsun. Elhamdülillah çoğu adam iş bitirdi. Herif komşunun karısına aşık olmuş. İsmi Azam yapsam olur mu? Manyak, sapık mısın lan sen? Pis herif. Ya Rabbi. Büyüklenmeyen, Allah'ı zikreden, günahta ısrar et. Bak günahta ısrar etmemiş. Burayı iyi anlayın. Allah muhafaza bir günaha girdin. Aynı günahı yapma. Israr etme. Aç doyuran, garibi koruyan, küçüğüne merhamet, büyüğüne sevgi. Namazlarını kabul ederim diyor. Dua ederlerse diyor, dualarını kabul ederim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Mümin dünyada gariptir. Ne demek bu? Ne demek garip biliyor musun mümin dünyada? Cennette öyle zengin olacak, öyle ihtişam olacak, öyle şaşası olacak müminin. Yani bu dünyanın tamamının sahibi olduğunu düşün. Bütün insanlar, cinler, hepsi senin emrinde olduğunu düşün. Böyle bir saltanat var mı? Kimse de oldu mu bugüne kadar? Hiç kimse de olmadı. Böyle bir şey olduğunu düşün. Bu adam misal haşa ve kella, yani cennette çöp yok ama cennetin çöpçüsü kıvamında olur. Haşa cennette çöp yok. Bunu diyen kafir olur. Hani diyorlar bazı cennette çöpçü olmaya razıyım. Ya Rabbel Alemin. Ulan gideceksin cehennemde tezek süpüreceğim, beni konuşma, saçma sapan konuşma ya. Rabbim bizi bunlardan eylemesin, amin. Amin. Evet, ne dedik? Mümin dünyada gariptir. Yani ahiretteki, yani inşallah cennetteki o nimetlere kavuşunca diyecek ki harbi dünyada biz garipmişiz. Evet arkadaşlar.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.